Herkese merhaba arkadaşlar, ben ProGame'den Ege. Bugün MTS2'de Survival Games arkadaşlar. Survival Games'e Valleyside University map'indeyiz arkadaşlar. Yanımda dengesiz adamdan Koray var, yani şu an tam karşımda baktığımız kişi. Zaten tanıyorsunuz. Ve bu map'i hatırladınız. Ananı ortaya koşamadım.
Evet, da bayağı OP'lik yaşadık. Aldık.
Iron kask aldım. Ve kütüp nerede?
Ben nereye kaçtım?
Ben kütüphaneye gidiyorum. Da bir tane adam taş kılıç bulmuş, herkese pompa.
O adam yapar ya. Taş kılıç çıkmış.
Abi oradan kılıç çıkarmadın değil mi kanka? Sanırım çıkarmamış. Hop taş kılıç, sana da baltam var.
Ne?
Hemen şu adamı kesmem lazım abi.
Dur ben şey yapayım şu ses.
Tamam, birini kestim. Sen kütüphaneye gelirsen iyi olur.
Of, burada adam var. Görme görme görme. Tamam, görmedi. Nere?
Ben ortadaki adamları yıkmaya çalışacağım.
Kütüphane. Geldim, arkandayım. Öndeyim daha doğrusu.
Önümde misin, arkamda mısın?
Balta da arkandayım.
Al şu baltayı attım. Onu da kesti.
Clean up.
Clean up.
Kesiyor ya.
Ve hacker, çok güzel hackersın kanka.
Ama biz de team edelim.
Biz de proyuz yani. Akıllı ol. Al taş kılıç attım.
Aklını alırız, aklını alırız. Ben de vardı taş kılıç, neyse.
Al göğüslük kafalık.
Birleştireyim şunları. Şunları al. Tamam.
Yalnız ben kütüphanedeki epiye çıkamadım bu adamları öldüreceğim diye. Gel buraya çıkalım.
Dur ben demir kılıç yapacağım mesela.
Tamam yap. Koruyorum.
Sen git git, ben yaparım.
Yok yok, koruyayım. Ne olur ne olmaz.
Sende şey var mı? Diamond.
Diamond yok maalesef.
Bizde var da. Neyse.
Hadi epiye çıkalım, oradan bir armor kapalım. Ve yemeğim sadece çorbayla golden carrot var.
Ben de
Sen kütüphanenin içindeki chestleri topla, ben hiçbirini toplamadım.
tamam. Aşağıdakileri aldın mı?
Yok, hiçbirini almadım.
Tamam.
Ben de epiye gideyim.
Şu aşağıdakileri.
Adam gelirse söyle, uça uça gelirim yanına. Tamamdır.
Burada çok bir şey yok. Şuna bakayım.
Şu epic'ten armor çıkarsa çok iyi olur ya.
Aha, olta. Sana da şey yapacağız. Demir kılıç.
Oo süper abi, inşallah bu elde çıkar da. Oh my god, diamond. Diamond buldum da hiç armor çıkmadı ya. Senin zincir göğüslüğün var mıydı?
Diamond bende var. Neyin?
Zincir göğüslük.
Yok. Altın var.
Tamam, ben sana vereyim dur. Ayaklığın var mıydı?
Ayaklığım şey var. Deri.
Tamam, altın vereceğim. Neredesin?
Buradayım. Neredesin?
Şu musun? Aynen.
Al sen şu demir kılıcı yap.
Hop. Hop. Diamond'ım var bir tane. Tamam, diamond kılıç yapalım o zaman. Gel.
Çok güzel.
Hadi bakalım bu videoda çıkar. İnşallah. Bu arada arkadaşlar Dengesiz'in kanalına abone olmayı unutmayın. O da iyi videolar çeker yani, takip ederseniz anlarsınız.
İsterseniz yani.
Yani zorlamıyoruz ama bence abone olun.
Uf.
Sana flint and steel yapayım mı?
Dur ben yaptım kendime.
Tamam o zaman.
Bana yay gerekiyor şu an.
Birazcık ok yapayım. Gerçi 4 tane yapabilirim ama. Taş kılıcı da atalım.
Benim ok.
Tamam, güzel.
Ok 10 tane.
Bir fıça.
Üç adam.
Etraf temiz. Aa, şurada bir adam gördüm. Acaba A binası tepesindeki şeyi almışlar mıdır? Double'ı. Gel bakalım.
Bakalım. Bakalım. Şunu almışlar mı?
Texture pack mi kastırıyor ya?
Almamışlar.
Sanırım texture pack kastırıyor. Ben default'a geçeyim.
Geç. Bekliyorum.
Tabii şu an İsmet RG'nin skin oldum.
<laughs> Aa, burada chest yoktu. Bana pantolon gerek ya.
Tamam, default da biraz daha iyi. 5 tane daha ok. Pantolon mu lazım? Aa, deri.
Şey olarak.
Aa, tamam. Gel şuradaki. Aa, ben deriye attım la. Benim pantolonum yokmuş ya.
Dur.
Arkadaşlar bu arada dediğim gibi benim char 15 liralık şey premium, o yüzden texture pack'i ekliyorum. Aha, bu arada bir tane daha diamond'ım var. Al sana şey iron kafalıkla iron ayaklık. Sen nereye çıktın?
Ben yukarıdayım.
Ha tamam, geliyorum.
Topluyorum işte kafamı göre ya.
Dediğim gibi arkadaşlar bu default texture pack low pack'in texture pack'i ve İsmet RG'nin skin pack'i şu an yüklü burada. O yüzden İsmet RG oldum. Neyse bakalım hadi.
<laughs> Neyse zengin oldum.
Al. Şey, double'a mı gidiyorsun?
Ha.
Tamam, bir tane diamond'ım var. Bir tane daha bulursan sana kılıç.
O epic de var ya, sağlam ha. İki tane diamond çıktı, o kadar epic.
Abi resmen labirent gibi kayboldum, dur.
Dur ben sana geleceğim.
Hı, tamam buldum.
Sana ne atabilirim? Gel dur.
Al sana ayaklık atayım da.
Dur şu dur olmadı. Tamam.
Pantolon.
Pantilon aynen. Pantilon güzel bir kelimedir.
Şey vereyim mi? Demir kafalığın var değil mi senin?
Benim var.
Yemek var mı, biraz açım.
Ben sana atmıştım, gel. Tekrar atayım ben.
Burada işime gereken hiçbir şey yok.
Bir bak.
O çıkar çıkmaz elma ve patates cenneti.
Ama ben çalışma masası.
Al diamond attım.
3 tane kazma mı yapsam lan?
<laughs> Gerek yok, yapma bence.
<laughs>
Golden aldınız mı lan? Almamışlar. İyi.
Almak da istemiyorum.
<coughs>
Helal helal gel.
Abi video çıkıyor ya. İnşallah. <laughs> Oğlum nereye gideceğiz? Ve default texture pack de aynı ya.
Vurma o karıyla.
O sen de Diamond Sword yaptın değil mi?
Adam. Oy adam Diamond Sword. Ama biz de proyuz yani burada, yani boş değiliz. Helal.
GG.
Canım azaldı diye geriye çıktım. Bak. Creeper kalktı.
Hop iki tane yay var.
Şunu al. Bende var ya.
Ha, var mı?
Şunu al, attım sana. Full demir oldun sen şu an. Bunları yakalım.
Gereksizleri de yakalım hemen. Abi o kadar zengin. Abi bir dakika, Diamond Sword var mı senin?
Benim sana gelmedi mi?
Tamam, senin var mı?
Var var.
Tamam, yakıyorum.
Bak tipim nasıl oldu?
O kadar zenginiz ki Diamond Sword yakıyoruz. Oha tipe bak. Sen bana bak kanka.
Çak.
Yok aynı oldu, tamam.
Aynıymış. Al şunu da.
Güp. Flo.
O creeper adam falan. Şunu envanter düzeni.
Abi çok iyiyiz ya. İki kişi biziz. 4 kişi kaldı arkadaşlar.
El çıktı ya gibi.
Bakayım. Şey var, Golden Apple'ım var. 32 tane de okum var. Senin kaç okum var?
10. 5 tane at yeter işte, 5 tane.
Hop al. 16 tane attım, gel.
Senin kaç tane okun oldu?
16.
Al al şunlara adalet olur. Adalet. Şu an kaç oldu? Al şunu.
Mikrofon kayıyor ya. Şu an 22.
Tamam 20 tamam ya. <laughs> Adam nerede?
Taktik.
Adam ikili tip ama clean up mı? Onlar birbirini şey yapıyor değil mi?
Hop dur sana ok yapayım ya biraz. Fena. Şey var mı? Demirim var mı? İki tane.
Bende bir tane var. Al. Şunları al kalsın. Adamları gördüm.
Bir tane daha olursa sana pantilon yapacağım, pantilon.
Pentileon. Gel.
Chest'lere bakın, belki biri hayrına bırakmıştır.
<laughs> Hayır.
Oğlum abi şu chest'e bak, full taş kılıç 4-5 tane.
Oh. Onları yakacağım. Neyse. Gel.
Fıça.
Buradaydı en son gördüğümde ya.
Yok abi şu an kimsecikler.
Adam nerede? Bir gel gezelim ya başka. Bir gezelim, bir gezelim.
Oyunun sesini biraz daha kısayım. Çok açıkmış bu arada videoya baktığımda.
Hı.
Kıstım birazcık. Neredeymiş adam?
Adam neredeymiş?
Hı deyince ben de adamı gördüm zannettim. Şu an 60 FPS sabit.
Görmedim. Hava atmayalım da 210 yani şu an.
Şu an nedense donuyorum.
Dur,
Ama düzeldi ya, şu an herhangi bir kasma yok.
adam mı o? Yok.
Sanırım birkaç
Şurada chest var mı acaba? Şurada chest.
var tabii ya, olmaz olur mu? Hop patato.
Potato.
Bende 5 tane var. Vereyim mi?
Potato ne de potato değil mi oğlum?
Ben patato diyorum.
Patlıcan falan gel.
Patlayacağım. Sana potato vereyim mi?
Ben de var.
Okey.
Var.
Şey var, Golden Apple'ım var bir tane.
Adam adamlar.
Neredeler? Oo gördüm, oh my god.
Buradan içeri girebilir miyiz?
Yalnız onlar içeride değiller.
Ay gel buradan geçtik.
İçerideler mi?
Yok yok buradalar gel. Oh yeah, come on yeah.
Oğlum dur, ben seni kaybettim.
Gerçekten mi?
Yemin ediyorum.
Oğlum adamla kapışıyoruz ya. Ayıp ayıp. Bak iki. Benim.
Neredeler ya, dışarıdalar mı?
Ha. Evin içinde değiller. Bak.
Aa gördüm lan sizi.
Bak ölüyorum bak. Adam okluyor. Çok sağlam okluyor.
Bir dakika geldim sayılır. Adamın 17 kalbi mi ne var? Şu sen misin? Bunlar ikili tim. Tamam, birine GG.
Tamam.
Abi nasıl hackersın sen?
Dur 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 dur. Ölme ölme. Helal.
Abi son anda Golden Apple'ya 1.5 kalp. İkimiz kaldık lan, video çıktı.
Video çıktı.
Al pantolon. Abi ilk denemede video çıkarma şovu böyle bir şey olsa gerek.
İstersen kill çekeyim. Çok şey.
Yok yok çekme, kapışacağız. Tamam süper, adamların arkasına dalarak çok iyi bir şey yaptık.
Ben şey yaptım çek.
Şey var mı? Diamond 2 tane.
İki tane diamond yok.
Olsaydı elmas pot şekil. Hop ve bu videoda çıktı arkadaşlar. Size seri seri video getirmeye çalışıyoruz. Siz de hakkını verin yani, beğenin videoları.
Ya abone olun yeter ya. Abone yeter.
Aynen, abone olun, beğenin, her şeyi yapın. Çünkü siz beğendikçe biz gaza geliyoruz ve video çekme hırsımız artıyor.
Direkt başlıyoruz mu?
Başla ya. Abi sen alacaksın yine.
Hadi bakalım. Belli olmaz ya, belki alırsın.
Lan chest'i açma.
Chest açma. Oklayamadım bak. İşte olmadı bu. Bak. Olmuyor. Olmuyor.
Bu adam ok prosu ya.
Okumuz bitti şimdi yakından lap lap lap. Ya da okları alalım. Ok nerede?
Kendimi yaktım abi, yok böyle noobluk. Siktir. Yine.
Yine. <laughs> Üçtür.
Abi ya, abi noobum resmen ya.
Neyse.
Neyse arkadaşlar. <laughs> Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Survival Games ve Dengesiz adına görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bye bye.
Bay bay.
Kapansana lan. Kapanmıyor lan. Bye bye.